AFRA Saraçoğlu, Furkan Andıç, Nilsude Albayrak ve Yetkin Dikinciler gibi oyuncuların yer aldığı Pera dizisinin 2026 Mart-Haziran ayları arasında Disney Plus'ta yayınlanması bekleniyor. Lakin bana açıkçası Haziran biraz geç bir tarih, hatta yanlış bir tarihmiş gibi geliyor. O yüzden de ben Haziran'a kalacağını düşünmüyorum. Hatta Mayıs'tan da önce yayınlanacaktır. Muhtemelen Mart-Nisan aylarında biz Pera dizisini Disney Plus ekranlarında göreceğiz diye düşünüyorum. Daha önceden 2025'in son çeyreği denmişti. O yüzden ben hani böyle yetişememe gibi bir durumu vesaire olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen burada daha farklı bir planı vardır Disney Plus'ın diye düşünüyorum. Genelde Türk içerikler yayınlamaya başladıktan sonra yoğun bir şekilde Türk içerik almaya başlamıştı Disney Plus. Bu anlamda epey bir içerik birikti burada Disney Plus'ta. Belki bununla alakalı bir durumdandır diye düşünüyorum. Ama ve lakin Mayıs ve Haziran bana göre böyle bir dizinin yayınlanması için hem geç hem de yanlış bir tarih. O yüzden de ben en geç 2026 bahar aylarında dizinin yayınlanacağını düşünüyorum. Diziyle alakalı fotoğraflar düşmeye başladı sosyal medyaya. Tanıtımını bekleyenler vardır ama tanıtım epey bir geç çıkacaktır. Yani dizi ne zaman yayınlanacaksa muhtemelen ondan bir 2-3 hafta önce ilk tanıtımının yayınlanacağını düşünüyorum. Lakin o zamana kadar en azından sosyal medyada dizinin reklamı yapılması için, en azından dizinin unutulmaması için yine çeşitli fotoğraflar piyasaya, sosyal medyaya sürülecektir. İlerleyen süreçlerde diziyle alakalı detaylı bilgiler gelirse ben yine bir analiz videosu paylaşacağım ama en sağlıklı analizi yine diziyi izledikten sonra yapacağız. Peki sizin Pera dizisinden beklentileriniz ne? Siz de kendi düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.